Dijital Köprü Akademi'den merhaba. Günümüzde herhangi bir ihtiyacımız olduğunda hemen cep telefonumuzdan, bilgisayardan ve tabletten arama yapıyoruz. Bizler bu davranışımızla son 10 yılda e-ticaretin potansiyelini bir hayli artırmışken pandemiyle birlikte ihtiyaçların online temini neredeyse ana satın alma kalemi haline geldi. Bunun sonucu online ticaretin tüm dünyada potansiyeli o kadar hızlı arttı ki bugün artık dünyanın en zengin insanı bir e-ticaret sitesi sahibi. Bu yüzden bugün sizlerle konuyla ilgili Ticaret Bakanlığı'nın bir kampanyasından bir de işletmelere yönelik destek paketinden bahsedeceğim. Ticaret Bakanlığı işletmelerin e-ticaret potansiyelinden daha fazla yararlanabilmesi için pandemiyle birlikte bir kampanya başlattı. Bakanlık bir çağrı yaparak e-ticaret sektörü firmalarını e-ticaret olarak KOBİ'lerin yanındayız kampanyasına katılmaya davet etti. Bu çağrıya karşılık veren sektör firmaları çeşitli katkı ve kolaylıklarla KOBİ'lere dönüş yaptılar. Ücretsiz listeleme yapmak, aylık sabit ücreti kaldırmak, firmalara yapılan ödeme vadelerini düşürmek, indirim reklamlarını ücretsiz yayınlamak, online ihracat eğitimleri vermek, ücretsiz depolama ve paketleme hizmetleri sunmak, üyelik ücretlerini belirli bir süre almamak gibi kolaylıklar bu kapsamda KOBİ'lere sunuldu. Ve bu kampanya ses de getirdi. Toplamda 135 bin KOBİ bu kampanyaya ilgi gösterdi ki bu KOBİ'lerden 3000'i ilk kez e-ticaretle tanıştı. Bu kampanyanın sonuçları KOBİ'lerimiz için güzel gelişmelere işaret ediyor. Ancak henüz daha yeterli değil. KOBİ'lerimizin e-ticaret pastasından daha fazla pay alması gerekiyor. Bunun için Ticaret Bakanlığı tarafından pazara girişte dijital faaliyetlerin desteklenmesi başlığı altında 4 adet destek açıklandı. KOBİ'ler bu 4 destek grubunun 3'ünde üst kuruluşları vasıtasıyla, yani oda, birlik gibi meslek kuruluşları aracılığıyla yararlanırken bir tanesinden doğrudan firma olarak başvurup destek alabiliyorlar. KOBİ'lerin e-ticaret faaliyetlerini ve e-ihracat yeteneklerini geliştirmek için tasarlanmış bu 4 desteğe gelin şimdi kısa kısa bir göz atalım. Öncelikle işletmelerin doğrudan yararlandıkları destekten başlayalım. E-ticaret sitelerine üyelik desteği. Bu başlık altında şirketlerin Ticaret Bakanlığı tarafından onaylanmış e-ticaret sitelerine üyelik giderleri %60 oranında bakanlık tarafından karşılanıyor. Bunun için şirketlere 8.000 TL'ye kadar destek veriliyor ve bu rakam yılbaşı ile birlikte tekrar güncellenecek. Şirketler en fazla 3 e-ticaret Sitesine üye olabiliyorlar ve her bir e-ticaret sitesi için 2 yıl süreyle destek alabiliyorlar. Covid-19 döneminde özellikle nakit ve işletme sermayesi sıkıntısı içerisine giren KOBİ'lerimiz için mütevazi ancak yine de anlamlı bir destek olduğunu düşünüyorum. İkinci destek sanal ticaret heyeti desteği. Ticaret Bakanlığı koordinasyonunda oda ve benzeri meslek kuruluşlarınca düzenlenen sanal ticaret heyeti faaliyetlerine ilişkin giderler %50 oranında ve faaliyet başına 50 bin ABD dolarına kadar destekleniyor. Örneğin bir ihracatçılar birliği Türkiye'den ve diğer ülkelerden katılımcıları dijital olarak bir araya getirecek bir ticaret heyeti etkinliği yaparsa, planlama, koordinasyon, tercümanlık, iletişim, reklam gibi konulardaki hizmet giderleri bu destek kapsamında karşılanıyor. Üçüncü desteğimize gelecek olursak sanal fuarlara katılım desteği. Bu desteğin amacı ülkemizdeki işletmelerin uluslararası sanal fuarlara katılımlarını sağlamak. Bu kapsamda yine meslek kuruluşlarınca organize edilecek katılım organizasyonları için %50 oranında ve yine faaliyet başına 50 bin ABD dolarına kadar bakanlık tarafından destek veriliyor. Desteklenebilir giderler arasında ana organizatöre ödenen giderler, ikili iş görüşmeleri için yapılan organizasyon hizmet giderleri, iletişim ve reklam hizmet giderleri yer alıyor. Sonuncu desteğimize geldiğimizde sanal fuar organizasyonu desteğinden bahsediyoruz. Bu destek kapsamında bakanlık tarafından uygun görülen sanal fuar organizasyonlarına dair giderler yine %50 oranında ancak bu kez faaliyet başına 100 bin ABD dolarına kadar karşılanıyor. Sanal organizasyon platform giderleri, planlama ve koordinasyona yönelik hizmet giderleri, reklam ve iletişim giderleri, ikili iş görüşmeleri için yapılan organizasyon hizmet giderleri destek kapsamında yer alıyor. Biraz önce de söylediğim gibi e-ticaret sitelerine üyelik desteğinden firma olarak doğrudan faydalanabiliyorsunuz. Diğerlerinden ise üst kuruluşlar faydalanıyor doğrudan. Ancak yine nihai kullanıcılar sizler, KOBİ'lerimiz oluyor. Bu yüzden üyesi olduğunuz oda, birlik gibi üst kuruluşlar ile temasa geçiniz. Bu destek kapsamında hangi faaliyetleri planladıklarını sorunuz. Eğer varsa öğrenmiş olursunuz ve faydalanırsınız. Yoksa bu desteklerin etkin kullanılması için kamuoyu baskısı oluşturmuş olursunuz. E-ticaret sitelerini üyelikle ilgili size biraz daha detay bilgi aktarmak istiyorum. Diğer desteklerle ilgili detay bilgilere Ticaret Bakanlığı web sayfasından ulaşabilirsiniz.
Ancak konu üzerinde detaylı bilgiler vermeden önce bir parantez açmak istiyorum. Devlet desteklerinden faydalanmak için bazı koşullar ve prosedürleri yerine getirmek gerekiyor. Biliyorum ki bunlar ilk bakışta karmaşık gibi göründüğü için caydırıcı oluyor ve KOBİ'lerimiz bu desteklere uzak duruyor. Bu prosedürleri lütfen gözünüzde büyütmeyin. Hedeflerinize uygun tüm devlet desteklerinden faydalanmaya çalışın. Şimdi parantezi kapatıp konumuza tekrar dönecek olursak bu bölümde sizlere şirket olarak doğrudan faydalanabileceğiniz e-ticaret sitelerine üyelik desteğinden bahsedeceğimi söylemiştim. İlk olarak bahsetmek istediğim şu. Bir e-ticaret sitesine üye olmak istiyorsanız bu sitenin bakanlık tarafından onaylı olması gerekiyor. Aralık 2020 itibariyle onaylı sitelerin listesini şu an ekranlarınızda görüyorsunuz. Bu destekten faydalanabilmek için anonim, limited ve kooperatif şirketi olmanız gerekiyor. Ayrıca en az bir yabancı dil desteği olan web sitenizin de olması gereklilikler arasında. Biraz önce belirttiğim gibi en fazla 3 siteye üye olabiliyorsunuz. Her birisi için en fazla 2 yıl süreyle destekleniyorsunuz. Diyelim ki listeden bir site seçtiniz ve üye oldunuz. Siteden bir yıllık faturanızı alıyorsunuz. Diğer belgelerle birlikte bakanlığa ödeme talebinde bulunuyorsunuz. Ödemeyi talep ederken vermeniz gereken belgeleri şu an ekranda yine görüyorsunuz. Bunlardan ilk üçü matbu formlar ve bakanlık web sayfasından indirerek dolduracaksınız. Diğerlerini sizler temin edeceksiniz. Eksik belgeniz olursa bakanlık tamamlamanızı isteyecektir. Destek ödemesi alabilmeniz için siteye yaptığınız ödemeleri şirketin ya da şirket ortaklarının banka hesabı veya kredi kartı ile yapmış olmanız gerekir. Dekont, kredi kartı ya da hesap bildirim cetveli aslı veya banka onaylı olmalıdır. Çekle ödeme yaptıysanız çekin fotokopisi ve çekin ödendiğini gösterir banka kayıtlarında ibraz edeceksiniz. Destek ile ilgili söyleyeceğim son söz, maalesef müşteri çekleri veya cirolu çeklerle yapılan ödemeler için destek alınamıyor. Bugün açıkladığım destekler ve benzer birçok devlet desteği bir taraftan giderlerinizi azaltarak Covid-19'un sebep olduğu sıkıntılarınızı hafifletecek, diğer taraftan ise pandemi sonrası döneme daha hızlı girmenizi sağlayacaktır. Bu hatırlatma ile sözlerimi tamamlıyorum. Bir sonraki Dijital Köprü Akademi sohbetinde buluşmak üzere, hoşça kalın.